Merhaba dostlar, bugün Hatay Erzin'deyiz. Burada bugün beraber Zenon Panel'le yaptığımız uygulamayı, henüz sıvı aşamasına gelmiş, beton aşamasına gelmiş olan uygulamayı beraber gezip size kısaca Zenon Panel hakkında bilgi vermek istiyorum. Zenon Panel çelik kafes donatılı ve sürekli makas diagonal sistemli, aynı zamanda içinde EPS ısı izolasyonu bulunan ısı izolasyonlu duvar ve döşeme sistemidir. Burada panelimizin taşıyıcı mukavemetini sağlayan bu sürekli makas sistemi. Bu sürekli makas sistemi iki hasırı metrekarede 100 defa birleştirmektedir. Ve her 10 santimde bir sürekli bir ters bir düz bu makas sistemi EPS'nin içerisinden karşı karşıya geçmekte ve iki hasırı birbirine bağlamaktadır. Sürekli diagonaller tam hasır düğüm noktasından üçer punto kaynaklıdır. Bu şekilde bu çelik kafes donatı bir taşıyıcı bir duvar, perde duvar donatısının minyatürüdür. Galvanizli yüksek çekme mukavemetli çelik kafes kullanıyoruz. Aynı zamanda da içerisinde EPS ısı izolasyon levhaları kullanıyoruz. Dikkat ederseniz gördüğünüz gibi EPS izolasyon levhasıyla çelik hasır arasında bir pas payı var. Ve bu pas payı da sıvı uygulaması yapıldığında, çimento bazlı kara sıva yapıldığında pas payımız kara sıva harcıyla doluyor. Bu şekilde uyguladığımız çimento bazlı beton sıvı uygulamamız donatıyı da içten dıştan sarıyor. Bu şekilde duvarlarımız ısı yalıtımlı taşıyıcı duvar olarak sıvadan sonra mukavemetli bir duvar haline geliyor. Dilediğimiz her ölçüde pencere boşluklarını açabiliyoruz. Gereken kapı pencere boşluklarında takviyelerimiz var. Burada gördüğünüz gibi çapraz düz hasırlarla takviyelerimiz var. Gereken yerlerde panelimizin içerisine ilave donatı sürerek boşluklarımızı, çerçevelerimizi daha da güçlendirebiliyoruz. Panellerimizin yan yana geldiğinde bini payları bir üst üste biner ve iki panelin bini payları arkalı önlü üst üste biner ve birbirlerine bağlanırlar. Bu şekilde tüm duvarlarımız donatısal olarak birbirlerine eklenmiş, bağlanmış olur. Birbirine geçmeli bir şekilde bağlanmış olur. Örneğin köşe birleşimlerinde iki tane duvar yan yana geldiği zaman köşe hasırıyla panellerimiz birbirine ekleniyor, bağlanıyor. Zeminde 30 santimde bir yine 8'lik nervürlü inşaat demirlerimizle 30 santim arayla zemine ankrajlanıyor Zenon panel duvarlarımız. Örneğin tavan Ve duvar birleşim yerlerinde gördüğünüz gibi yine köşe hasırlarımızla paneller birbirlerine birleşiyor. Buradan şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Zenon panelde bütün çelik kafes donatılı duvar ve döşeme sistemi, aynı zamanda tüm elemanlar, tüm paneller birbirlerine donatısal olarak bağlı. Köşe hasırlarımız ve düz hasırlarımız ve açılı birleşim yerlerinde ve zemine de ankrajlarımızla beraber tamamen tam bir tünel kalıp bir yapı ortaya çıkmış oluyor. Tünel kalıp yapı sisteminde de tüm donatılı taşıyıcı duvarlar vardır. Zenon panel duvarlarımız da donatılı taşıyıcı duvarlar. Bu şekilde hafif ısı yalıtımlı, tüm duvarlar taşıyıcı olduğu için tünel kalıpa benzer bir depreme karşı oldukça güvenli bir yapı sistemi ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi montaj aşamasında sadece inşaat demiri, el aletleri, teleskop direk ve 10-10 kereste gibi bazı sarf malzemelere ihtiyacımız oluyor. Daha sonra montajdan sonra şu anda sıvaya hazır hale gelmiş durumda bu şantiyemiz. Montajdan sonra duvarlarımızda içten dıştan çimento bazlı kireçsiz kara sıvı uygulanır ve döşemenin üzerine de gereken beton dökülür. Tavanda ise yine tavan sıvı uygulamamız yapılır.